Evet, şu anda köyümüzün en yüksek noktası olan Nasuhçal Tepesi'ndeyiz. Nasuhçal Tepesi, Türkmen Dağı'nın eteklerinde olan bir yer ve rakımı yaklaşık olarak 1400 metre yüksekliğinde bir yer. Peki neden önemli bu Nasuhçal Tepesi? Özellikle Kurtuluş Savaşı'nda Kütahya Eskişehir Savaşları'nın geçtiği ve savaş arenası olarak kullanılan bir bölge. Yani rivayetlere göre bu tepenin tamamı cesetlerle yığılmış ve bir hafta boyunca bu cesetler toplanamamıştır. Ve bölgede en hakim bir tepe olduğu için askerler savunma amacıyla bu tepenin çevresine istihkam kazmışlardır. Ve gözetleme kuleleri olarak bu tepeyi kullanmışlardır. Ve Yunanlarla Türk askerleri olarak Eskişehir-Kütahya savaşlarında bu bölgede savaşmışlardır. Ve çok büyük, her iki tarafta çok büyük kayıplar vermişlerdir. Ancak günümüzde yine bölgenin en hakim tepesi olmasından dolayı şu anda orman gözetleme kulesi olarak kullanılmaktadır. Ve burada yine tepeden baktığımız anda Kütahya, Afyon ve Eskişehir bölgesi rahatlıkla görülebilmektedir. Yani rakım olarak da 1400 metre yükseklikte. Kurtuluş Savaşı'nın en Eskişehir-Kütahya Savaşları'nın geçtiği bir bölge olduğu için çok önemli bir bölge. Ve bu savaşlarda biliyorsunuz 1. Ordu Komutanı Ali İhsan Paşa'nın çok büyük rolü vardır. Yani Eskişehir-Kütahya Savaşları'nın kazanılmasında 1. Ordu Komutanı, zamanın 1. Ordu Komutanı Ali İhsan Paşa'nın çok büyük rolü vardır. Yine ihtiyarlardan dinlediğimize göre bu tepenin cesetlere dolduğu ve Ali İhsan Paşa'nın ajan olarak Yunan ordusu saflarında aralarında gezdiği rivayet edilmektedir ve yaşlıların bizzat görenlerden ben kendim dinledim. Özellikle yine Yunanlılar köyümüze geldiği anda yaşlıları bir eve toplayıp yakmakla tehdit ettikleri, yine genç kızların dağlara ve mağaralara saklanmak suretiyle canlarını kurtardıkları rivayet edilmektedir ve ben bunları yaşlılardan oldukça fazla dinledim. Yani zamanda sağ kalan insanlarımızın büyük çoğunluğunun ya ormanlara saklanarak ya mağaralara saklanmak suretiyle sağ kaldıkları, aksi takdirde Yunan askerleri tarafından büyük çoğunluğun öldürüldüğü rivayet edilmektedir. Ve bundan dolayı Eskişehir-Kütahya Savaşları'nın arenası olarak geçtiği için köyümüzde oldukça şu anda bile hala bu tepelerde el bombası, mavzer fişeği oldukça çok fazladır. Ve yine o savaşlarda Nasuh Baba'nın türbesi de şu anda arkamızda görünen binada bulunmaktadır. Teşekkür ederim efendim. Söylemek istiyor musun? Söylemek istiyor musun?
Değerli seyircilerimiz, şu anda Nasıf Çal Tepesi'ndeyiz. Az önce Veli Hocam sizlere bu Nasıf Çal Tepesi'nin tarihi hakkında bilgi verdi. Nasıf Çal Tepesi şu anda da oldukça önemli bir noktada. Neden önemli bir noktada? Şu anda burada görev yapan bir arkadaşımız var. Evet, isminizi alalım.
İsmim Muammer Akbaş.
Burada ne için bulunuyorsunuz?
Burası Yangın Gözetleme Kulesi, Kütahya Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı. Çöğürler bölgesinin her tarafını buradan görebiliyoruz. Bir nevi devletin hazinesini korumuş oluyoruz yangından.
Evet, yangın çıktığı zaman ilk yapacağınız iş nedir?
İlk yapacağımız iş Kütahya merkeze bildiriyoruz ormana.
Ormana bildiriyorsunuz.
Evet.
Daha sonra
Daha sonra yangın arabası gelip söndürüyor.
evet, söndürüyor. Şu anda bu tepe hangi bölgelere hakimdir?
Bu tepe şu anda Afyon, Eskişehir, Kütahya'nın tam üçgen noktasındadır. Her üç yeri de görebilir.
Görebiliyor.
Sınırlarda yani.
Siz direkt bilgiyi Kütahya'ya aktarıyorsunuz değil mi?
Evet, biz direkt Kütahya'ya veriyoruz bilgiyi. Kütahya'da onlara veriyor yani.
Bilgi veriyor. Evet, teşekkürler.